Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kardeşlerim, Allah Zülcelal Hazretleri Bakara Suresi 187. ayeti kerimede mealen şöyle buyuruyor. Allah'ın sizin için yazmış olduğu şeyi arayın. Sabahın beyaz ipliği, siyah iplikten sizin için iyice belirinceye kadar yiyin, için. Sonra orucu geceye kadar tamamlayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bizim orucumuzla ehli kitabın orucunu ayıran fark sahur yemeğidir. Son derece önemli. Sahur bir şükür vesilesi ve oruç için bir kolaylıktır. Peygamber Efendimiz sahura kalkıp yemek yemenin üzerinde son derece ehemmiyetle durmuştur. Ashab-ı kiram da bu konuda hassasiyet göstermişlerdir. Enes İbn Malik radıyallahu anh, ondan rivayet edilen bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahur yemeği yiyin, zira sahurda bereket vardır buyurmuştur. Alimler sahurun oruca dayanma gücü verdiğini, maddi manevi bereketlere vesile olacağını bildirmişlerdir. Çünkü kişi sahura kalkmakla seher vaktini uyanık geçirmiş. Ah o seher vakitleri ne oluyorsa o vakitlerde oluyor. Bilenler bilir. Ve bu vakitte hem dua hem de istiğfar etmek suretiyle cennet ehlinin özelliklerine sahip olunmuştur. Bu şekilde manevi lezzetlerle başlanan oruç daha canlı, daha şevkli olur. Kardeşim, dolayısıyla hadis-i şeriflerde üzerinde bu derece titizlikle durulmuş olan sahur yemeği konusuna sen de önem ver. Ümmeti Muhammed'in ayırt edici vasıflarından biri olan bu nebevi sünneti sürdürme konusunda ashab-ı kiramın hassasiyetini sen de gözet. Umulur ki rahmet ve bereket bizlerle olur. Selam ve muhabbetle.